Selam. Bugün sana müşteriyle konuşan, takvimini yoklayan, takvime göre müsaitliğinde müşteriye randevu ayarlayan ve en sonunda da senin satışa girip işi bağlamanı sağlayan yapay zekayı nasıl yaptığımı sana öğreteceğim. N sekiz N'i nasıl host edeceğimizden bahsedelim. Bedava yapacağız ilk etapta. Repocloud'dan sana kayıt olduğunda üç dolarlık bir kredi veriyor. N sekiz N'i deploy dersen zaten hani e, fazla yakmıyor. Bir iki haftam vardır diye tahmin ediyorum. Bir iki hafta bedava N sekiz N'i kendi sunucunda kullanabileceksin Repocloud'da. Repocloud zaten sana özel bir link oluşturuyor, domain. O domain üzerinden N sekiz N'i kullanabilirsin. Mükemmel. Orayı hallettik. Şimdi aslen platform nokta openai nokta com'dan bir beş dolarlık kredi attık, iki yüz lira ve bu sana bir ay yeteceğini tahmin ediyorum şu anlık satışta değilsen. Satıyorsan zaten para at bir zahmet. Test etmen için bunlar fazlasıyla yeterli. Yani konuyu iki yüz liraya kapattık şimdilik. Sistem nasıl çalışıyor biliyor musun? Aslında çok da basit. Kafada kurmaya, kurcalamaya, gidip eğitiminde satın almaya gerek yok. Bunu anlattıktan sonra sen zaten her şeyi yapıyor olacaksın. Sadece biraz üstüne düşmen lazım. Ee, öncelikle burada bir webhook node'um var değil mi? Bu ne? Bu ne anlama geliyor? Bu bütün burada gördüğün yapay zekanın çalışma prensipleri var ya. Bu olayı başlatan şey. Peki ben müşteriye cevap vermek istiyorsam bu olayı ne başlatmalı? Gelen mesaj. Basit bir şekilde. Şimdi WhatsApp'ta bir problemimiz var. Meta, eğer ki numaraya yapay zeka ya da otomasyon kuracaksan kendi telefonunda olmayan bir numara kullanmanı zorunlu kılıyor. Yani bu ne demek? WhatsApp'a erişemiyorsun, müşteriyle yapay zeka konuşuyor, kara kutu, orada ne döndüğünü bilmiyorsun. Ne döndüğünü bilmek için de bazı metotlar var ama gereksiz, ne gerek var? Bunun için biz üçüncü parti yöntemlere başvuracağız. Bu arada bunu dünyada büyük ihtimal anlatan tek kişiyim. Neredeyse bunun şeyi yoktur. Değerimi bilin. Bir saniye, müşteri bağlamam lazım. Alo.
Alo merhabalar Tibet Bey, yeniden ben Rasim. Ben kendi kişisel sayfamı okeyim sana ama on beş bin lira artı K D V.
Zaten pazarlamacınız yirmi artı K D V yapıyor diye tahmin ediyorum. Onu devam edebilirsiniz öyle bir durumda.
Ben yok, onunla çalışmıyorum. Kişisel sayfamı ben hiçbir daima vermedim oraya.
Hı hı.
Dediğin gibi her iki salonda dediğin gibi altmış bin lira artı K D V'den devam ederiz.
Hı hı. Maalesef hani on beş bin artı K D V için böyle güzel bir sistemi kuramam. Çünkü bu sistem zaten şu an kurup bıraksam üç ay boyunca çalışacak. Hani başlangıçtan risk almak istiyorsanız otuz artı K D V ile beraber üstüne para iade garantisi istiyorsanız ben size yardımcı olurum. Onun dışında gerçekten otuzun bir, bir kuruş altına inemeyeceğim.
Tamamdır, o zaman bir değerlendirelim.
Tamam.
Ee, size geri dönüş sağlayacağız.
Tamamdır. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Değerlendireceğim, ne düşüneceğim? Mevcut pazarlamacına ver.
Geri gelecek ki zaten.
Aynen. <laughs> İkinci arayışı. <laughs> Bu arada bunu dünyada büyük ihtimal anlatan tek kişiyim. Neredeyse bunun şeyi yoktur. Değerimi bilin. Evolution A P I diye bir şey çözdüm ben. Evolution A P I'nin yaptığı şey şu. Hani WhatsApp Web'in bir Q R kodu olur ya. WhatsApp Web'ten Q R kodu okutursun, bağlanırsın, mesajlarını görüntülersin. Evolution A P I de aynı mantıkla çalışıyor. Evolution A P I reklamı değil bu arada. Aslında open source zaten. Kendi sunucunda gidip host edebilirsin. Ee, ben direkt kendim satın aldım. Yani ne olacak zaten bir tane WhatsApp Manager şeyi. Kendi sunucumda host etmek daha maliyetliydi bana göre. Şimdi Evolution A P I'da WhatsApp'ını bağladın. Tamam mı? Bunu anlatmayacağım. Bu kısımlar sende. Bu kolay bir olay çünkü. Satın alıyorum, Q R kodu okutuyorum, bitti. Burada webhook kısmı olacak. Eventler kısmında. Eğer WhatsApp'ını doğru konfigüre ettiysen. Webhook enabled. Yani bu U R L'e, bu U R L ne? Buradaki bizim alıcımız. Bu alıcının bir linki var arkadaşlar. Bu alıcının çalışabilmesi için bu alıcıdaki gördüğüm burada bir link olacak. Onu doğru çalıştırıyor olmamız lazım. Buraya o alıcının linkini giriyor. Message upsert. Ne oldu biliyor musun? WhatsApp Business'ın bağlı. Ve her gelen mesaja buraya triggerlıyor. Bir mesaj mı geldi? Buraya triggerlıyor olacak. Bir mesaj gelince direkt burada görüyor olacağım mesajı. Bu mesajın içeriğinde de mesajın kendisi, kimden geldiği, hangi numaradan geldiği yani, hangi tarihte geldiği ve benzeri birçok daha şey var, katman var. Bu sistemi böyle anlatıyorum ama kurmaya da göstereceğim. Merak etme, güven bana. Şimdi burada if node'um var, değil mi? Bu if node'u ne biliyor musun? Bir şey şuysa ya da bir şey şuna eşitse tamam ya da hayır de bana diyor. Burada mesela bir şey bir şey eşitse hiçbir bok yapma demişim. Neden biliyor musun? Bizim bu Evolution A P I senin müşteriye attığın numara, e, mesajları da yapıyor. Yani kendi numarandan mesaj atıyorsun müşteriye. Bağladığın numaradan. Onunla da webhook'u triggerlıyor ve müşterine geri mesaj atıyor. Saçma. Bizim bunu engellememiz için böyle bir condition'ımız var. Bu ne biliyor musun? Benden mi geldi mesaj? Değeri true'ysa, yani doğruysa bir bok yapma. Eğer değilse çalışmaya devam et. Burada edit fields kısmı var. Bu ne biliyor musun? Evolution A P I bana müşterinin numarasını veriyor ya. Ben bu müşterinin numarasını bir veri olarak kaydetmek istiyorum. Verim ne? Telefon numarası. Tel eşittir gelen mesajdaki telefon numarası. Çok güzel. Artık bir yere tel diye expression verdiğimde, expression dediğim şey de şu arkadaşlar. Bir saniye. Heh. Böyle e, nerede lan? Beynim yandı. Yani tel yazınca, heh, böyle tel yazınca bu veriyi kullanabiliyor olacağım. Bu ne demek oluyor? Bir numaraya şu numaraya mesaj at diye bir şey dediğim zaman numara dediğim şey tel olacak. Sonrasında ikinci if'im var. Bu if ne biliyor musun? Bu if hatalardan beni hani arındırıyor. Eğer telefon numarası varsa devam et. Yoksa bir bok yapma. Yani bazen kendi kendine Evolution A P I çalıştırıyor bir anda. Ne hikmetse.
Olmayan numaraya garip grup mesajlar atıyor. Bu WhatsApp Business'ta ban yeme ihtimalini arttırıyor. Aynı zamanda bazen müşteriye mesaj atıyor. Bunları hani deneyimden yapa yapa şey oldu. Artık final bir sistem alıyorsunuz. Millet bunu eğitiminde kaç liraya satıyor oğlum ya. Neyse. Keşke Makyavelist olsam amına koyayım. Şimdi burada benim inputları parse ettiğim bir olay var. Input parse etmek ne biliyor musun? WhatsApp'tan bana görüntü atmış olabilir. Video atmış olabilir. Ses kaydı atmış olabilir. P D F atmış olabilir. Ben bunları ayırıyorum burada. Zaten en önemliler şunlar. Biz gelen mesaj içerisinde Evolution A P I bize mesajın içeriğinin ne olduğunu söylüyor. Message type kısmı var. Message type conversations'a, yani sırf yazı yazmış oluyor. Farklı bir yere yönlendiriyorum. Message type sesse audio message diye geçiyor. Farklı bir yere yönlendiriyorum. Image ise farklı bir yere yönlendiriyorum, resimse. P D F ise farklı bir yere yönlendiriyorum. Burada gelen mesaj text ise yapacağım şey basit. Mesajı text string, e, mesajı text'e dönüştürdüm. Tak, burada birleştirdim. Sonrasında ses mi geldi? Sesi indirmesini sağlıyorum verdiğim numarayla beraber. Sesi indirmesini sağlıyorum verdiğim numarayla beraber. Sonra yapay zekama gidip bunu transkript et diyorum. Sesi transkript ediyor ya, yazıya dönüştürüyor. Sonrasında yazıya dönüştürdüğü şeyi text olarak gene kaydediyorum burada olduğu gibi. Çünkü hani e, telefon numarasını belirledik, hatırlıyorsun. Telefon numarası tel eşittir telefon numarası. Şimdi mesajın da text eşittir mesaj olması lazım. Yani mesajımızı text içine gömüyorum ki sonra text deyip kullanabileyim bu mesajı. Anlatacağım mantığını. Yazıya dönüştürdü. Gene burada birleştiriyoruz zaten. E, resimse gene indirdi resmi. Resmi analizden bir yapay zekam var benim burada. Yapay zeka resmi analiz etmekle görevli. Yapay zeka resmi analiz ediyor. Sonra analiz ettiği resmi de ben yapay, diğer yapay zekaya input olarak veriyorum. Bak şöyle bir resim atıldı diye açıklıyor aslında. P D F'se zaten indiriyor. Tamamen text'e dönüştürüyor. Bütün P D F'i tamamen text haline getiriyor. Sonrasında burada gene aynı şekilde text yapıyor, yazı. Sonra bunların hepsini birleştiriyor. Şimdi burasını da kimse anlatmaz. Keşke Machiavelli olsam da size yüz bin dolarlık kurslar satsam. Mesajları insanlar biliyorsun ki ChatGPT'ye girdiğinde bütün mesajı yazarsın ve tak diye atarsın, değil mi? Ama müşteri seninle WhatsApp'tan konuşurken, ki şöyle yapay zekanın aktif olduğu bir sohbet açacağım sana sansürleyerek. Tamam mı? Şöyle müşteri merhaba ismim şu, ben şuyum, bu var, bu var, bu var, bu var yazıyor değil mi? Bu büyük bir problem. Bizim mesaj buffer'ı kullanmamız lazım. Mesaj buffer'ı ne biliyor musun? Müşteri selam nasılsınız, iyi, iyi siz yok. Müşteri selam nasılsınız, şunu istiyoruz, bunu istiyoruz yazdı ya. Mesaj buffer'ı şu. Biz bunu kullanmasaydık selama ayrı bir yapay zeka yanıtı gidiyordu. Nasılsınız ayrı bir yapay zeka yanıtı giderdi. Ee, işletmem şuna ayrı bir yap- yapay zeka yanıtı giderdi. Üç tane adama tık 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 mesaj gitmeye başlardı. Bu buffer dediğimiz sistem ne yapıyor biliyor musun? Buffer dediğimiz sistem Birinciyi ekliyor. İkinci mesajı ekliyor. Üçüncü mesajı ekliyor. Ve bir süre bekliyor. Tamam mı? Bekledikten sonra bütün mesajları çekiyor. Sonrasında mesajları sırasına göre şey yapıyor. Yani selam, nasılsınız, iyi miyiz falan filan. Sonrasında en son mesaj var mı diye kontrol ediyor. Varsa geri kalan mesajları siliyor ve bütün aldığı mesajları selam nasılsınızı tek bir paragraf haline getiriyor. Bunun mantığı ne biliyor musun? Bunun mantığı şu. Ne yazık ki her müşteri selam, nasılsınız, iyi misiniz vesaire yazdığında mesajlar tık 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 buraya triggerlıyor. Ve burası triggerlandığında doğrudan hepsini bir queue'ya ekliyor. Bir veri tabanına. Onu da göstereceğim. Rahat ol, rahat ol. Onu da göstereceğim. Şu an mantığını anlatıyorum sana. İyi dinle. Okulda dinlemediğin şey burada önemli amına koyayım, bekle. Şimdi bunlar bir queue'ya eklendi değil mi? Bunların ama hepsi aynı anda çalıştı. Yani hepsi aynı anda yanıt gitme ihtimali var. Ben diyorum ki burada bir bekleme node'um var. yirmi beş saniye beklesin. Ortalama bir insan herhalde yirmi beş saniyede konuşmayı bitirir. Bitirsin bir zahmet. Her neyse. yirmi beş saniye beklesin. yirmi beş saniye boyunca bütün veriler tabloya girdi. Şimdi şöyle bir olay var. İlk mesaj geldi ya, selam. İkinci mesaj da e, birazcık daha sonra geldi. Nasılsınız? yirmi beş saniyede ilk gelen mesajım var ya benim. İlk mesaj bütün queue'daki mesajları çalıştırıyor. Çünkü nasılsınız mesajı hala wait'te ya. Ben bunun avantajını kullanarak nasılsınız hala wait'teyken bütün queue'daki mesajları aldım. Yani bütün o eklenen mesajları aldım, sıraladım. En sonunda ne yaptım biliyor musun? Queue'da mesaj var mı diye baktım. Mesaj yoksa bir şey yapma dedim. Niye biliyor musun? Çünkü eğer selam çalıştığında ve bütün mesajlar birleştiyse ben bütün queue'daki mesajları siliyorum. Yani nasılsınız geri geldiğinde nasılsınız da çekeceği bir mesaj yok. Çünkü bütün mesajları aldım ama mesaj exist yazıyor. Yani mesaj var mı diyor. Ya mesaj yoksa hiçbir şey yapma diyor. İlk mesaj çalıştırıyor bütün sistemi. Burada hepsi queue'ya eklendiğinde. Ama ikinci mesaj sistemi çalıştıramıyor. Bu ne anlama geliyor? Selam nasılsınız yazdığında adam merhabalar yazmasın yapay zeka. İyiyim sizler nasılsınız yazmasın ayrı ayrı yapay zeka. Bütün adamın yazdıklarına tek bir cümlede cevap versin diye. Bu mesaj buffer. Sonra ben burada zaten geldim hepsini birleştirdim gördüğün gibi. Sonrasında burada farklı bir kodum var. Bunun ne boka yaradığını anlatmayacağım. Bu bir bug'ı çözmek için de bu büyük ihtimal siz yaşamazsınız. Sonrasında benim burada farklı bir sistemim daha var. Şimdi müşteri WhatsApp'tan reklamdan geldiyse farklı bir yapay zekaya gitmeli. Müşterim siteden form doldurduysa farklı bir yapay zekaya gitmeli. Neden biliyor musun? Çünkü WhatsApp'ta konuşacağı yapay zeka müşteriye ismini soracak, ne iş yaptığını soracak, ne kadar kazandığını soracak, ne istediğini soracak falan filan. Fakat adam siteden zaten başvuru yaptıysa Müşterinin ismini, cismini, her bokunu biliyoruz. Yapacağım şey şu. Müşteri siteden başvuru yaptı mı yapmadı mı? Yaptıysa yukarı gidiyor, yapmadıysa aşağı gidiyor. En basitinde. Sonra eğer müşteri zaten sitede yaptıysa müşterinin bütün bilgilerini öncelikli aldım zaten artık. Yani burada müşterinin bilgilerini aldım ve müşteri bilgisi geldi. Müşteri bilgisi gelmeyse zaten aşağıya koyuyor. Oğlum çok karışık konseptler. Biraz zor anlatması da. İnşallah anlayacaksınız. Şimdi sonrasında ben müşteri bilgilerini sildim. Çünkü tekrar tekrar bu süreç e, sürgülenecek ya. Müşteriye attığımız mesajları sildim. Sadece müşterinin ismi ve numarası kaldı. Ki bu hala tetiklenmeye devam etsin. Burada tabii ki müşterinin hemen telefon numarasını buraya ayarladım. Kırmızı yandığına bakma, şu anlık hiçbir şey olmadığı için kırmızı yanıyor. Müşterinin telefon numarasını buraya ayarladım. Gene tel diye verdim. Daha kolay yoldan olsun diye. Sonrasında burada yapay zekam çalışıyor. Şimdi yapay zekanın içerisinde benim e, burada prompt girdiğim bir yer var. Bu müşterinin mesajı, bu da sistem mesajı. Bu müşterinin mesaj atacağı yeri giriliyor. Yani müşteri selam yazdıysa burada selam yazılıyor olacak. Bunların hepsini daha detaylı anlatacağım. Bir yavaş bekle. Ulan kaydırmaktan beyni eridi amına koyayım. Dur bir. Her neyse. Burada da sistem mesajı var değil mi? Bu sistem mesajı bizim yapay zekaya ne anlattığımızla alakalı. Sistem mesajım, sen şunun müşteri temsilcisisin. Müşterinin son mesajım bu. Veri tabanından çekmiştik hatırlarsan. Müşterinin ismi bu. Bey hanım diye hitap et. Saat sekizi geçtiyse yarın telefon görüşmesi için müsait misiniz? Saat sekizi geçmediyse bugün ya da yarın telefon görüşmesi için müsait misiniz diye soruyor. Ve sonrasında şu anki saati veriyorum. Şu anki tarihle beraber. Görüşmeleri sadece on iki ile sekiz arasında ayarla. Bir görüşmesi de otuz dakika. Şimdi Google Calendar tool'larım var diyorum. Bu tool'lar ne demek? Takvimde bir şey oluşturmak, takvimde müsaitlik var mı bakmak ona anlama geliyor. Burada time zone her zaman Avrupa İstanbul dememin sebebi de yapay zeka kafasına göre gidip Amerika saatiyle bana gece dörtte toplantı ayarlayabiliyor. Salak. Her neyse. Check event tool'umuz var bir de. Bu da müşteri saat on iki dedi. Saat on ikide başka randevu var mı ona bakıyor. Yoksa ayarlıyor. Varsa başka bir saat öneriyor. Telefon görüşmesi ayarlandıysa event oluştur diyor. Telefon görüşmesi ayarlandıysa event oluştur, bir daha mal anlatır gibi anlatmamın sebebi yapay zeka bu konularda zor çalışıyor. Şimdi telefon görüşmesi ayarlandıysa event oluştur kısmını anladığında yapay zeka event oluşturma tool'unu kullanıyor. Tool olarak anlattım çünkü ona. Birazdan onu da göstereceğim. Müşteriyle telefon görüşmesi ayarlandıktan sonra takvimde etkinlik oluştur. Time zone'unu her zaman dedim bir daha çünkü gene bug fixing. Yapay zeka salaktır arkadaşlar. Her şeyi anlatmamız lazım. Müşterinin ismi, telefon numarasını ekledi. Çünkü hani takvimde bir anda Berke Bey geliyor ama Berke Bey'in numarası yok. Berke Bey kim?
Telefon görüşmesi yazıyor sadece hatta. Telefon görüşmesi yazıyor. Numara yok, bir şey yok. Onu ayırt edici bir şey koymamız lazım ki hangi kimle telefon numarasından gireceğimi falan anlamam lazım benim. Sonra R A G veri tabanına bağlısın diyorum burada. Bu R A G veri tabanı ne? Mükemmel bir şey. R A G veri tabanı ne biliyor musun? Ben ajansın yaptığı bütün hizmetleri, her şeyi bir doküman haline getiriyorum. Ajansın tanımı, kimiz, ne yaparız, sıkça sorulan sorular vesaire. Bu veri tabanı yapay zekanın ufak da olsa hafızası ve beyni bizim için. Çünkü müşteri sistemimiz nasıl çalışıyor dediğinde yapay zeka bunu cevaplayamaz. Çünkü sistemin nasıl çalıştığını bilmiyor. Yapay zeka bu soru geldiğinde, yani soru geldiğinde fiyat, sistem, süreç geçiyorsa veri tabanına kesinlikle bakarak yanıt ver yaz. Yani hatta şey yazabilirsiniz bu arada, gerçekten çalışıyor. Veri tabanına bakmazsan ağzını yüzünü yazarsanız daha da iyi çalışır. Bu gerçek bu arada. Hani e, geçen bir tane start yapay zekanın Anthropic'in mi OpenAI'nin C E O'su ne söyledi? Yapay zekayı tehdit ederseniz daha iyi çalışıyor. Haberiniz olsun. Ben kesinlikle dedim. Kibar davranın, dünyayı ele geçirdiğinde bizi öldürmesin değil mi? Her neyse. Emin değilsen konu hakkında veri tabanında konuyu bulamadı. Kafasına göre sallamasın. Daha detaylı bilgiyi görüşme esnasında verebiliriz desin. Şimdi hizmetin özelliğini zaten burada anlattık. Kurallarımız var. Fiyat asla vermezsin. R A G veri tabanına bak. R A G veri tabanını çünkü müşteri bağlamak için hani fiyat algısını yöneteceğim bir konuşma var bende. Görüşmeye yönlendir. Sohbeti kısa tut. Boş yapmasın. Böyle üç paragraf yazmasın. ChatGPT'ye boş yapma yazıyorsunuz ya, aynı mantık. Veri tabanının dışına çıkması da yasak. Örnek konuşma verdim. Örnek konuşmalar çok önemli. Bilgi almak istiyorum vesaire. İki tarafın örnek konuşması ayarlıyor randevuyu. Hatta kötü bir konuşma verdim. Hani on iki diyor adam, on ikide müsait değil, bir buçuk gibi yapsak diyor. Ee, vesaire. Bir buçukta müşteri temsilcimiz yok. Sana bir iki diyeyim diyor. Tamam mı diyor. Uygun diyor. Tamamdır diyor. Randevu ayarlıyor. Yani burada da örnek iki var. Ben genelde müsait olmuyorum. Sizleri müsait olunca ararım. Tamamdır, aramadan önce gene bu hattan yazar, yazarak randevu alırsınız. Sizlere hızlıca yardımcı olabiliriz diyor. Bu ne için biliyor musunuz? Bu far-, benim farklı bir yapay zekam var. Müşteriye hani, e, bağlamak için bir şey daha attırıyorum o yapay zekayı. Bu onun için. Bu keyword ile triggerlanıyor. E, onun için o ayrı konu. Ben vermeyeceğim. O ticari sırrım amına koyayım. Ben size burada zaten yapay zeka yapmayı öğretiyorum lan. Ayıp lan size. Şimdi tool'lar ne biliyor musunuz? Tool'lar buradan eklenen olaylarımız. Create Event tool'um var dediğim gibi. Bu ne? Takvimde olay oluşturma. Müşteriyle konuştu, takvime yansıtması lazım. Check Calendar tool'u var. Bu ne? Takvimde müsaitlik var mı? Buna bakması lazım. Bu veri tabanı. Veri tabanı e, vector store'lar diye geçiyor. R A G veri tabanları. Bunlar şey, yapay zeka şimdi sen P D F şeklinde veri tabanı veremezsin aslında. Verirsin ama ne yapman lazım? Biz de P D F veriyoruz aslında. P D F'i bunun garip yazıları mı ne var böyle vektör bir şey yapıyor yazıları ve o veri tabanının içine sıkıyor. Bizim yaptığımız şey de burada bu aslında. Yapay zekayı yapay zekanın içinden konuşmasını sağlıyoruz ki hızlı bir şekilde yanıt verebilsin, veri tabanını tarayabilsin. Bu veri tabanını analiz ederken bile bir yapay zeka kullanıyor. Kendisinin de burada bir yapay zekası var.
Ee, OpenAI'nin Text Embedding üç Small'unu kullanıyorum ben. Hani large fazla kaçar. Embedding Ada'da güzel çalışmıyor abi. Denemeyin, ben denedim. Öldürürsünüz, ölürsünüz. Neyse. Terledim bu arada, yazlıktayız. Neyse, sonrasında yapay zeka bize bir çıktı veriyor ya. Verdiği çıktıyı müşteriye ben geri mesaj olarak attırıyorum. Müşterinin telefon numarasını zaten almıştık. Yapay zekanın da output'unu JSON output olarak veriyor ya output'u bana. Müşteriye yapay zekanın output'unu ben attırıyorum. Yani yaptığımız şey en temelinde şu. Aldık. Mesaj geldi. Bizden mi geldi? Hayır, gelmedi. Tamam, o zaman devam et. Burada telefon numarasını telefon numarasına eşitle. Sonrasında telefon numarası var mı? Gene bir bug'a bakıyorum burada. Şimdi mesajın içeriği mi ne diye kontrol ettim öncelikle. Text mi, ses mi, ne? Buradan neyse ona göre dönüştürdük. Sonrasında burada bir buffer'ımız var. Mesajlar tık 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 adam bize taramalı tüfek gibi, trip atan karı gibi yazdığında burada yaptığımız şey mesajları queue'ya eklemek. Queue'ya ekleyip, queue'ya ekleyip hep her mesajı attığı böyle taramalı tüfek gibi aynı anda tek bir yanıt çıkarmış olmak. Burada ne yapıyoruz? Queue'ya eklendi, wait dedi. Selam yazdı, naber yazdı. Şimdi selamı ilk yazdığı için yirmi beş saniye başladı. Fakat naberi yazdığında hani otuz saniye geriden geliyor belki diyelim, hani yarış gibi düşünün. Selam önden gidiyor. Dur şöyle göstereyim. Selam önden gidiyor. Naber arkadan geliyor ya. Selam bitiş çizgisine geldiğinde naberin workflow'u duruyor. Bu sayede cevap vermiyor. Ulan bunu da kimse anlatmıyor ya. Harbiden ben YouTube'da tutorial'ını bulamadım. Ben bunu yaptım amına koyayım. Neyse. İngilizce yok. İngilizce lan. Indianlar ring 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 onlarda bile yok. Şimdi buradan mesajları çektirdim. Mesajları sıraladım. Sonra selam, naber yazdık ya. Selama ben diyorum ki mesajları sil kanka. Sonra ne oluyor biliyor musun çünkü? Naber geldiğinde o mesaj yok lan deyip hiçbir bok yapamıyor. Bunları birleştirdik. Veri tabanından tak diye buraya aktardık. Burada yapay zeka selam naberi buradaki kurallara göre yanıtladı. Sonrasında hani yarın ikiye randevu aldırttı ya da üçe randevu aldırttı. üçte müsait miyim ona baktırdı. Sonrasında sonuç olarak müşteriye mesaj attı. Müşteri randevuyu onayladıysa bana zaten randevu ayarladı. Müşteri iki dediyse, iki boş değilse müşteriyi üçe yönlendirdi, gene randevu ayarladı. Ve müşteri bir şey sorduğunda veri tabanından cevap verdi. İşin güzelliği şu, veri tabanına öyle ikna edici şeyler yazabilirsin ki yapay zeka bunları kendi ağzıymış gibi kullanır. Olay bu şekilde.